Yan taraftaki tarlaya bakıyoruz. Yan tarafta da aynı şekilde ekim var.
Yine arpa.
Aynen. Ama burada serpme ekim yapılmış. Orada mibzerle ekim yapılmış.
Evet. Serpme ekimde daha yüzeysel kaldığı için çimlenme çok daha orantılı ve çok daha güzel olmuş.
Gayet, gayet sağlıklı görünüyor şu an buğdaylar.
Daha sağlıklı görünüyor.
Ekim derinliği, ekim sıklığı gerçekten önemli.
Burada. Arkasında. Mesela ekim derinliğine bir bakalım şurada. Şöyle yüzeysel. Görüldüğü gibi yüzeysel bir ekim var.
Kök yapısı da gerçekten gayet iyi.
Daha sağlıklı. Aynı ürün. İki farklı tarla. İki farklı ekim şekli. Tabii biz serpme yapmanın daha iyi olduğunu elbette ki iddia etmiyoruz ama sadece daha orantılı bir şekilde daha yüzeysel ekim olduğu için daha kaliteli bir çimlenme gerçekleşiyor.
Şimdi hocam burada böyle bir şey var. Şimdi serpme ekimde her zaman için fazla tohum kullanılır.
Evet.
Derine düşen olur veya farklı yüzeye düşen olur. Aynı derinliğe düşen zaten homojen şekilde çıkar. Ama orada öyle bir şey tamam, mibzerle ekim her zaman için buna göre daha iyidir. Tohum tasarrufu sağlar.
Kesinlikle.
Ama orada da şöyle bir sıkıntı var. Tarla oturmadığı için, bir de hani loğu da tapan çekmedikleri için, tarla da düzgün olmadığı için o sıkıntılar orada, o kök boğazı çürüklüğü sorunları ilerleyen zamanlarda olacaktır.
Aslında buraya da hocam, buraya da taban çekilmemiş.
Çekilmemiş ama bura dediğim gibi fazla tohum kullanıldığı için o arayı kapatıyor.
Aynen. <clears throat> Bir de şey ne? Kapatmayı da yüksek ihtimalle bu goblelerle yapılmış.
Aynen kobleyle karıştırılmış belli.
Buradaki kapatma direkt mibzer.
Diskaro diyelim yani, koble desek belki bilmeyebilirler.
Aynen. Diskaro.
O yüzden diskaro dememiz biraz daha belki daha doğru olacaktır. Görüyorsunuz mibzerle derin ekimin ne sonuçlar doğurduğunu görebiliyorsunuz. Bu yarın septorya yapacak. İlk erkenden. Bitki büyüse de yarın kök boğazı çürüklüğü kesinlikle yapacaktır.